İyi, sen ne yapıyorsun?
Buyur.
Evet sevgili misafirler, değerli konuklar, hepinizi en derin, en kalbi saygı, sevgi, muhabbetlerle selamlıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyor. Şimdi aşıklığın üç görevi var. Bir, söylerken eğlendirmek, eğlendirirken eğitmek, eğitirken düşündürmek. Şimdi biz bunu yaparken benim yanımda oturan Sayın Aşık Erzade Bey bana diyor ki sen sahnede çok konuşuyorsun.
Serbestsin, bugün serbestsin.
Şimdi aşık konuşmazsa nasıl anlatacak? Yozgat'tan bir tanesi hanımıyla evlenmiş, almış hanımını yanına, yorganı da sırtına almış, başka bir şeysi yok garibin, İstanbul'a gelmiş.
Fatih.
İstanbul'da bizim Anadolu insanı çalışkandır, çalışmış, kendine küçük bir iş yeri açmış.
Daha çok.
Derken onu büyütmüş, daha büyütmüş, daha büyütmüş, fabrika falan dört beş tane, ardından hanım sosyeteye karışmış.
Önemlisin.
Zengin ya artık. Bir gün o baloda, ertesi gün bu kokteylde falan. Bir gün hanımlar karar almışlar. Demişler ki, ya biz o erkeklerden bıktık. Çoraplarını yıka, pantolonlarını yıka, elbiselerini ütüle. Biz bunlara köle mi geldik demişler. E ne yapacağız? Valla karar alacağız. Kimse evde bir iş yapmasın. Erkekler kendi işini yapsın demişler. Bir hafta deneyeceğiz. Haftaya burada ee, bakalım sonuç ne olacak anlatsın herkes. Aradan bir hafta geçmiş. Toplanmışlar işte Ayşe Hanım'ın evinde. Soruyor bir tanesi, şekerciğim ne yaptın? Ay ne yapayım şekerciğim diyor. Bir gün bir şey görmedim. İkinci gün de bir şey görmedim. Üçüncü gün baktım, aa, mutfaktan ses geliyor. Bizim hanım, ya, bizim beyefendi yemek yapıyor. Oh, dünya varmış. Peki sen ne yaptın şekerciğim? Diyor, vallahi ben de aynı. Birinci gün bir şey görmedim. İkinci gün de bir şey görmedim. Üçüncü gün baktım ki aa, bizimki çamaşır yıkıyor, bulaşık yıkıyor. Ha demek ki yapabiliyormuş. Sıra Yozgatlı'ya geliyor. Ona soruyorlar, sen ne yaptın şekerciğim? Yozgatlı. Vallahi kurban olduğum benden ne oluyor? Birinci gün bir şey görmedim, ikinci gün de bir şey görmedim. Üçüncü gün gözümün şişi yavaş yavaş dağıldı, görmeye başladı.
Şu benim sazıma ne veriyorsanız verin, bir ses verin.
Bizimki niye acıklı olmuş?
Efendim?
Bizimki niye acıklı olmuş?
<laughs> Onu da onlara sormak lazım. <laughs> Evet, buyur. Aşık Ustam buyur.
Sen söyleyeceksin, söyle.
Konuş bir iki kelam et ya.
Yok, bugün ben konuşmayacağım.
Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Gideceğim buralardan. Erzade Usta, suikast yapıyorsun.
Az, az, az dur.
Devam edeyim mi?
Az dur, az dur hocam. Geç, buyur. Sen türkünü söyle, dinleyek de.
Dünyalar güzeli ey nazlı canan, bir selam gönderdim al sabahına. Çoktan beri hasretini çekerim. Sen de bana selam sal sabahına. Sen de bana selam sal sabahına. Çoktan beri hasretini çekerim. Sen de bana selam sal sabahına. Sen de bana selam sal sabahına.
Sırtıma yükledim sitem yükünü, acımadan vurdum sevda okunu. Çiçeklerden daha güzel kokunu getirir mi bana yel sabahına? Getirir mi bana yel sabahına? Çiçeklerden daha güzel kokunu getirir mi bana yel sabahına? Getirir mi bana yel sabahına? Temeliyim bir hayale dalınca, dertlerini bir ummana salınca, o gül yanağından buse alınca, sanki tadıyorum bal sabahına, sanki tadıyorum bal sabahına. O gül yanağından buse alınca, sanki tadıyorum bal sabahına, sanki tadıyorum bal sabahına. Oley yaralı, ah yar bağlamış yaralı, ah bu aşkın elinden O deli gönlüm yaralı, zalimin elinden ben nereye gideyim ay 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 ay. Evet. Teşekkür ediyorum. Mikrofon gidip geliyor. Üstadım buyur.
Evet, bizim Kars'ta bir Kürdüne Türk yolda gidiyorlar. Diyor, diyor gel, gel birbirimizin sırtına binek. Terekeme Kürdün sırtına binirler, iki üç kıta türkü söyleyenden sonra türkü bitir. Kürt diyor ki, ey sıra bana geldi. Kürt terekemenin sırtına binir ya, lo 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 lo, lo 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 bitmir. Terekeme diyor, belim ey tava, hele lolosu yerindedir. Şimdi ben bu arkadaşlar çatmadan edemem. Yani benim başım kel mi bu alkış fırsat ne var ya? Evet, diyor ki, anaları gördüm de aklıma geldi. Gündüzün güneşi, gecenin ayı, evladın takatı varı anadır. Gündüz durmak bilmez, gecede uyku, nenni çalan zarı zarı anadır. Emdirir sütünü, ekmek yedirir, türlü türlü libasların giydirir. Bir başın ağırsa kendin öldürür, bir evladın yadigarı anadır. Akar gözlerinden yaşı bellidir, başlar sızıları yaşı bellidir. elli altmış diye yaşı bellidir, yavrudan bekleyen varı anadır. Bu aşık Erzade söyler çağırır, el kızı gelende yuva dağılır. Aman ananın bayına oturun, bunun çenesinden evde rahat edemem. Ya ben ayrılacak ya da babam bile gideceğim. Şimdi gelenler iyi, eve gelmeden ayrılıyor ya. Bu aşık Erzade söyler çağırır, el kızı gelende yuva dağılır. Torunları nene diye çağırır, yeni adı koca karı anadır. Ya, ya Hacer'in sesi çok çıkıyor ya.
Oradan kıs. Oradan kıs, oradan.
He?
Oradan kıs, oradan. Çok, çok şey
Çok çıkıyor ya.
Saz, saz, sazdan kız sazdan.
yaptım.
Biraz daha dur. Heh, biraz da uzak durayım.
Ha, iyi olmuş tamam.
Tamam, daha iyi.
Geçen de bizim hanım diyor ki Allah aşkına sen evden çıkan da ben seni özlüyorum. Dedim babana rahmet, ben seni rüyada gördüğüm zaman inanın benim işim rast gidiyor. Bazı adam da arvadını gören de ürkür çok adam da anlamasın da. Değil mi hocam?
Aynen.
Rüzgarlardan sordum seni, senin benden haberin yok. Rüyada da gördüm seni, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Kurumuş bir dal gibiyim, aşılmayan yol gibiyim. Lal olmuş bir dil gibiyim, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Aşıkların sedasıyım, ben gönlümün gedesiyim. Dokuz torun dedesiyim, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Senin benden haberin yok. Ezadeyim çektim zarı, yok gönlümün bahtiyarı. Dört çocuk var bir de koca karı. Hanım benimle bir ay konuşmadı, bu türküyü söyledi. Bir çocuk var dörtte koca karı, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Buyur usta.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Aslında bu devirde